Merhaba arkadaşlar, ben Nurdan. Hoş geldiniz. Öncelikle sizler için bir tanıtım videosu oluşturmak istedim ki böylelikle en başından sizlerle tanışmış olalım. Kanalın isminden de anlayacağınız gibi sizinle birlikte tarot okumaları gerçekleştireceğim. Yaklaşık 4 yıldır tarotla ilgiliyim ve çevremdekilerle de sürekli tarot okumaları yapıyorum. Onlarla işte bir rehberlik sağlıyoruz, bakıyoruz neler olabilir, neler yapabilir diye. Bu şekilde ilgi artınca ben de YouTube'da size de video çekmeye karar verdim. Bu şekilde de böyle bir yola çıktım. Burada öncelikle sizin taleplerinizle birlikte açılımlar yapmak istiyorum. Ama hani ne yapacağız? Bu hem tarottan hem iskambil kağıtlarında yardımlarıyla iş, para, aşk, aile gibi ya da aklınızdaki kişiye yönelik düşüncelerinizle ilgili açılımlar yapacağız genellikle. Ama sizin istekleriniz ve talepleriniz de benim için çok önemli. Bu yüzden videoların altında yorumlarınızı, isteklerinizi her zaman belirtin ki ben de sizin taleplerinize karşılık verebileyim. Bununla ilgili şimdilik benden bu kadar. İlk videomda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.